Else ve Elseif. Bir önceki derste sadece koşul doğru olduğunda işlem yapılıyordu. Yanlış olduğunda işlem yapması için else sözcüğü kullanılmalıdır. Else sözcüğünden sonra süslü parantezler içinde yapılması istenen işlemler yazılmalıdır. If koşuluyla a değişkeninin b değişkeninden büyük olduğu durumda ekranda a büyüktür b'den metni yazmaktaydı. Koşul yanlış olduğunda ekranda a büyük değildir b'den metnini yazmak için öncelikle else sözcüğü kullanılmalı, ardından da echo ile yazılmak istenen metin yazılmalıdır. Dosyayı kaydedip tarayıcıda görüntülediğinizde koşulun sonucuna göre ekranda yazılı olan metni görebilirsiniz. Else if sözcüğüyle if koşuluna göre yanlış olduğunda yeniden bir koşul oluşturabilirsiniz. Örnekte iki değişkenin birbirine göre büyüklükleri kontrol edilmektedir. Fakat bu değişkenler birbirine eşit olabilirler. Bunun için else if sözcüğünü ekleyin ve koşul olarak a eşittir b yazın. Koşul doğruysa ekrana a eşittir b metnini yazdırmak için echo komutunu kullanın. Son olarak else kısmındaki metni a küçüktür b'den olarak değiştirin. Dosyayı kaydedin ve tarayıcıda ön izleyin. Tarayıcıda 3 olasılık içinde sonuç metni çıkacaktır. If deyiminde koşulları belirtirken ve, veya gibi bağlaçları kullanabilirsiniz. Bunlara mantıksal operatörler adı verilir. Ve bağlacının PHP dilinde karşılığı sembol olarak çift V işaretidir. Çift V işareti yazısal olaraksa AND'dir. Ya da bağlacıysa sembol olarak çift çizgi, yazısal olarak OR'dur.